Öncelikle tekrar milletimize, ülkemize geçmiş olsun ve başsağlığı dileklerimle sözlerime başlamak istiyorum. Kahramanmaraş'tayız ve geçen hafta diyebileceğimiz, yani neredeyse bir hafta oldu. Kahramanmaraş Pazarcık merkezli depremin akabinden akabinde hemen hemen bu masanın etrafındaki bütün arkadaşlarımızla beraber o günden bugüne bu depremin ortaya koyduğu sonuçlarla hep beraber mücadele ediyoruz. on bin yüz doksan dört hemşehrimiz Kahramanmaraş'ta rahmeti Rahman'a kavuştu. Şehit oldu. Allah rahmet eylesin. on bir hemşehrimizi de bugün sağ çıkarmak nasip oldu. Arama kurtarma ekiplerimizin ortaya koymuş olduğu büyük mücadele çerçevesinde onlara da minnettarız ve müteşekkiriz. Biz bu masanın etrafında yirmi beş çalışma grubuyuz. Aziz milletimize şunu söylemek isterim. AFAD'ın toplam personel sayısı yedi bin üç yüzdür. Takdir edilir ki yedi bin üç yüz personelle Türkiye'deki bu büyük afeti veya herhangi bir afeti yönetebilmek mümkün değildir. AFAD bir koordinasyon kurumudur. Baştan itibaren de bunu ortaya koyuyoruz. Ve yirmi beş çalışma grubunun her birinin arama kurtarmadan beslenmeye kadar, haberleşmeye kadar, barınmaya kadar ve sağlığa kadar birçok paydaşı var. Soldan saymaya başlarsam, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan Sağlık Bakanlığı'na kadar. Hatta uluslararası bir çalışma olduğu için Dışişleri Bakanlığımıza, Büyükelçiliğimize kadar. Belediye Başkanlığımızdan özellikle İl Emniyet ve İl Jandarma'ya kadar. Ve AFAD'ın kendi çalışma gruplarından Devlet Su İşleri'ne kadar, Karayolları Genel Müdürlüğü'ne kadar, Ulaştırma Bakanlığı'na kadar, Aile ve Sosyal Hizmetler Politikalar Bakanlığı'na kadar, gönüllülere kadar, sivil toplum kuruluşlarına kadar yerel yönetimlere kadar AFAD bu masanın etrafındaki bütün kurumları ve grupları koordine ederek aslında devletin bütün gücünü, tüm kurumların bütün gücünü herhangi bir afette sahaya yansıtan koordinasyonun adıdır. Ve bütün bugüne kadar yangınları, depremleri, selleri hep aynı anlayışla hep birlikte yönettik ve idare ettik. Ve bu masa her gün toplanır. Bu masa bütün afetlerde toplanır. Bu masa AFAD'ın koordinasyon merkezinde toplanır. Ve netice itibariyle de bu masanın ortaya koyacağı problemlerin karşı karşıya kalınan çözümleri, işin yürütümü, süreci tam anlamıyla bu masada değerlendirilir ve milletimizin, insanların veya bir bölgenin karşı karşıya kaldığı afet yönetilmeye çalışılır. Gelen iş makinesinin koordinasyonu da, beslenmenin koordinasyonu da ki beslenme grubumuzun başkanı da Kızılay. Hepsi ortak bir şekilde değerlendirilir. Buradan milletimize tekrar söylemek istiyorum. Mobil aşı jandarmanın vardır, mobil mutfağı, emniyetin vardır, diyanetin vardır. Ama bir afet anında hepsi Kızılay'ın koordinasyonu altındadır. Aynı şekilde bütün sistem, herkesin kamyonu vardır ama e, enkazların kaldırılmasında hepsi Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yönetimi altındadır. Yani Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın işte yarın sabahtan itibaren kuracağımız sosyal marketleri, yani genel ihtiyaçları sağlayabilecek veya psikososyal destekle dahil olmak üzere bütün kurumların psikososyal destek çalışanları onun yönetimi altındadır. Ve AFAD böyle bir koordinasyonu gerçekleştirmektedir. Yaklaşık şu anda sahada üç yüz bine yakın, ki bu ölçülebilir, bir çalışan var ve herkes büyük bir seferberlik halindedir. Sadece arkasındaki hazırlık bambaşka bir şeydir. Yani İstanbul Valiliğinden Kocaeli Valiliğine kadar oradan sevkler, orada yapılanlar bu yapının içerisinde değildir. Buradan bütün milletimize şunu ifade etmek isterim. Devlet ve sivil toplumlar, toplum bütün kütlesiyle beraber AFAD koordinasyonunda hep beraber çalışıyoruz. Ama bir takım değerlendirmeler yapılıyor. AFAD nerede? AFAD sağlıkta. Bu bir koordinasyon. Herkes kendi işini yapıyor. AFAD nerede? Arama kurtarmada. AFAD nerede? Poliste, jandarmada, güvenlikte veya Mehmetçik'te. AFAD nerede? Kamyonda. Her birinde ortaya çıkan bir çalışmayı devletin kendi koyduğu bir kural çerçevesinde bugün yönetmektedir. İs, ismi AFAD olmazdı. İsmi başka bir şey olabilirdi. Ve burada bunu sağlayan bir unsur olarak hem sahayı gözleyen, hem talepleri ölçen, hem onları karşılayan, hem e, karşı karşıya kalınan akut sorunları veya süreç sorunlarını yönetip çözmeye çalışan, hem yerelde hem de makro planda çözmeye çalışan bir unsur ortaya koymaktadır. Ve bu çerçeve içerisinde biz de buradaki çalışmalarımızı bütün arkadaşlarımızla her birinin kendi sorumluluğu çerçevesinde yönetmeye devam ediyoruz. Aynı zamanda bu tip büyük olaylarda özellikle çalışma gruplarımızın da üzerinde, ki bu bir yerelde normalde buradaki arkadaşlar bu çalışmada olması lazım. Oysa burada bakan yardımcılarımız var. Oysa birçok valimiz var. Oysa birçok genel müdürümüz var. Ve her birimiz Türkiye'nin her tarafına dağılmış durumdayız. kırkın üzerinde valimiz, yüz ellinin üzerinde kaymakamımız, onlarca genel müdürümüz, her bölgede beş altı tane bakan yardımcımız, bazı yerlerde birkaç tane bakan arkadaşımız. Herkes bu AFAD'la birlikte kendi e, üzerine düşen sorumluluğu yerine getirme konusundaki iradesini devam ettirmektedir. Ve e, tarihin en büyük afetiyle karşı karşıya kaldığımız herkesin kabulüdür. Ve bunu yönetmek için de hep beraber büyük çaba sarf ettiğimiz hem Allah şahittir hem de milletimiz şahittir. Şimdi burada özellikle Kahramanmaraş'ta geldiğimizden itibaren dört bin dört yüz doksan yedi enkaz kaldırıldı. Daha doğrusu özür diliyorum, enkazda arama kurtarma yapıldı. üç yüz sekiz enkazda arama kurtarma devam etmektedir. Afşin'de arama kurtarma bitti. Andırın'da arama kurtarma özellikle köylerde vardı, bitti. Çağlayancerit'te arama kurtarma bitti. Ekinözü'nde arama kurtarma bitti. Elbistan'da üç yüz on sekiz enkazdan dokuz enkazda kaldı ve e, onlarda da e, arama kurtarma yarın itibariyle sona erecek. Aldığımız değerlendirme. Göksu'nda arama kurtarma bitti. Nurhak'ta bir tek e, binada, iki yüz doksan dokuz binadan bir tek binada arama kurtarma devam ediyor. Yarın oraya bir e, köpek daha gönderilecek ve e, bir de e, cihaz gönderilecek. Onun üzerinden son e, değerlendirmeyi yapacaklar. Pazarcık'ta arama kurtarma bitti ve e, Türkoğlu'nda arama kurtarma bitti. İki merkez ilçemizde arama kurtarma çalışmaları biraz önce bahsettiğim enkaz sayısı çerçevesinde devam etmektedir. Ve e, burada toplam dört bin sekiz yüz doksan beş arama kurtarma, bin dört yüz elli iki iş makinesi, dört yüz kırk yedi ekip ile iki yüz doksan sekiz lokasyonda şu anda arama kurtarma sürmektedir. Yani birkaç bina bir lokasyonda olduğu için belki e, üç yüz sekiz arama kurtarmayla e, sayı arasında bir değerlendirme var. Onun için ifade etmeye çalıştım. Yine buradan bir şey aziz milletimize söylemek istiyorum. Ee, Kahramanmaraş'a bugün ne kadar bin yüz on üç tır geldi. Aziz milletimiz, bizim mantığımız şudur. Bir afetin ölçeğine göre ilk üç gün veya dört gün depolar dahil olmak üzere, o şehir veya yayıldığı alan dahil olmak üzere bütün o bölge için, afet bölgesi için gönderilen lojistik o bölgeye dağıtılır. Çünkü bir taraftan arama kurtarma çalışması devam etmektedir. Bir taraftan da herkes depremzededir ve herkesin bir takım ihtiyaçları giderilmek zorundadır. Ve burada kamuoyuna şunu da söylemem gerekir. Buradaki arkadaşlar şahit. Birinci gün buradaydık. Sabah dokuz itibariyle dörtte oldu deprem. Ertesi sabah yollar kapalı olduğu için, havalimanı kapalı olduğu için, doğalgaz olmadığı için, ekmek fırınları çalışmadığı için vatandaşımızın ihtiyacını karşılamak durumundaydık. Ve buradaki tüm marketleri polis marifetiyle açtık ve vatandaşlarımıza iki üç polisi orada görevlendirerek birer poşetle beraber verdik ve marketleri içindeki malzemeleri vatandaşımıza sıraya girdiler. Hepsinin videosu da var. Hepsine verdik ve olağanüstü bir durum olduğu için bu olağanüstü durumun ihtiyacını böylece o gün için karşıladık. Ve ondan sonra bütün malzemeler geldi. Şimdi şöyle bir şey söyleniyor.
Deniyor ki, örneğin bin yüz on üç tır geldi, yedi yüz elli dokuzu ilçelere dağıldı, diğerleri depolara konuldu. Deniyor ki artık malzeme göndermeyin. Kıymetli arkadaşlar, burada sizin huzurunuzda da söylemek istiyorum, de, biraz önce konuştum. Aziz milletimize de ifade etmek istiyorum. Elinizde ne kadar malzeme varsa gönderin. Çünkü burada milyonlarca insan var bu bölgede ve her birinin aşa ihtiyacı var. Aşevleri çalışıyor. Aşevlerine malzeme bulmakta yarın öbür gün zorlanacağız. Yani biz sahadayız. Ne olduğunu görüyoruz. Hangi ihtiyacı olduğu da değerlendiriyoruz. Ve ilk önce malzeme geldi. İlk önce depolara aldık. Ardından ilçelere gönderdik. Ardından mahallelere sevk ettik. Ardından da köylere gönderdik. Ve şu ana kadar Kahramanmaraş'ta yol ve hava şartları dahil olmak üzere havadan ve karadan ulaşmadığımız köy söz konusu değildir.